Saygıdeğer Imperial Master'ım, çok kıymetli Genel Müdürüm, saygıdeğer lider arkadaşlarım ve siz çok değerli konuklarımız. Atomy'nin Success Akademisi'ne hoş geldiniz. Her zamanki gibi çok heyecanlıyım. Bu sahnede ayrı duygular kaplıyor. Bu işe başladığımdan beri kendimi hep bir yıldız gibi hissediyorum. İnsanların bilmediği ve deneyimlemediği konular zihinlerindeki karanlık alanlarıdır. Ve çoğu zaman o alanlara girmek insanları korkutur, ürkütür. O alanların içinden geçmedikçe uzaktan duyduklarıyla o alanı daha da korkutucu hale getirirler, karanlıkta bırakırlar. Türkiye'de büyük bir çoğunluk için network marketing bu alanlardan bir tanesi. Yıldızlar ise yalnızca karanlıkta parlarlar. Siz de Atomy'den aldığınız ışıkla çevrenizdeki insanlara bu işi ve ürünlerinizi anlatarak yıldız olup ışık saçabilirsiniz. Bugün burada Türkiye'de kariyer basamaklarına çıkan pek çok kişiyi bu sahnede hikayelerini anlatırken ışıldamalarına şahit olacaksınız. Daha da önemlisi Atomy Global'in ışık saçan bir yıldızıyla birlikte olacağız. Onun engin tecrübeleriyle Atomy yolculuğunu dinleyeceğiz. Sıfırdan başlayıp kendi hayatını dönüştüren, kendi hayatıyla birlikte başkalarının hayatını dönüşmesine sebep olan, üstelik de buna çoğumuzun korkup cesaret edemeyeceği bir yaşta başlayan ve kendisi en üst kariyere gelmişken orada durmayıp ülke ülke, şehir şehir gezerek yeni yıldızların parlamasına yol açan muhteşem bir kadının hikayesini dinleyeceğiz. Hepinizin bu anların tadını çıkarmasını diliyorum. Ve peki şimdi size sormak istiyorum ve karşılığında da güçlü bir cevap bekliyorum. Bugün buradan alacağınız enerjiyle, coşkuyla, ışıkla sizler de birer yıldız olmaya hazır mısınız?
O halde hepiniz hoş geldiniz efendim tekrar.